Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber bakım günü yapıyoruz. Çünkü yarın okullar başlıyor. Hadi başlayalım. İlk önce şöyle e, uyku bantlarımız var. Al. Şöyle takalım. Öyle ben şu şekil takıyorum. İkracığım yardım et. Şöyle takıyorum ben. <laughs> Şöyle sokuyorum. Böyle saçımı çıkartıyorum. Şöyle çıkartıyorum saçımı. Sonra yukarı böyle kaldırıp şey yapıyorum. Bakın şu şekil çok da güzel oluyor. Ben böyle yapıyorum. Sonra şimdi başlayalım. Şöyle koyacağım. Görünmem için. Şöyle saçımdaki ne de düzelteyim şöyle. İlk önce dişlerimizi fırçalayacağız. Böyle diş ma- pardon yanlış mancı yanlış fırçayı aldım. Ve sonra diş fırça, aa çok geldi. Şöyle bakın göstereyim şöyle fırçamı. Şöyle al ikra. Şöyle direkt ağzıma sokacağım. Şimdi böyle diş fırçamı yıkıyorum. Kardeşim de yıkıyor. Sonra ağzıma su alıyorum. Ve suyu kapatıyoruz. İkracığım havlu getirir misin aşkım? Havlu. Havlu. Sonra hmm, havluyu ben alayım. Böyle kardeşim sildi, ben de. Hmm, ben bunu şöyle şuraya koyayım. Çünkü alacağız. Hmm, böyle sonra e, İkracığım sen daha yakınsın. Benim şampuanım böyle.
Benim samsam daha çok güzel, güzel kokuyor.
Böyle. İkisi de güzel kokuyor ya. Aa, baloncuk çıktı ama patladı. Böyle döküyorum.
Hadi dur bakayım.
Ve azıcık döküyorum.
Hadi.
Sonra içine şey normal el yıkama sabunu ekliyorum. Böyle rengi güzel oluyor. Sonra <laughs> işte böyle karıştırıyorum ve karıştırıyorum. Çok da güzel. Karıştırıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra bakın bu karışımı böyle yüzüme sürüyorum ben. Sonra böyle ellerime. Ee, bunu neden yapıyorum bilmiyorum. Böyle güzel durması için. Az önce yanlış bir kelime mi kullandım? Neyse. Yorumlara yazmanızı beklerim.
Böyle bekliyorum. Bakın yüzümde görünüyor zaten parıltısında. Ben şuradan havluyu alıp geliyorum. Tamam. Havlumu aldım, şöyle sileyim elimi yüzümü. Sonra havlumu geri yerine koyuyorum. Ve artık bekliyoruz. Beklemek çok sıkıcı.
Ama sileceğiz mi? Koyacağız.
Yıkayacağız ama şu an değil. Biraz bekleyeceğiz. Saçımı düzelteyim. Sonra yapt. İkra tarağımı getirsen.
Ne?
Yok bir şey, yok bir şey.
Kötü.
Zaten geçeceğiz.
Besi.
Şöyle. Ben bunu neden çıkarttım? Ben bunu neden çıkarttım? Ha, yüzüme değdirmeden yapabildim.
Abla. Bu, ama bu senin, bu benim.
Hayır, öyle bir şey yok. Böyle düzeltelim. Ay inşallah saçıma gelmemiştir. Saçıma gelirse çıkartmak çok zorsun. Olamaz. Saçıma da gelmiş. Saçımı yıkayacağım mecbur. Ah. Saçımı yık.
Saçına gelmedi.
Geldi, köpürüyor baksana, neyse. Şimdi ben bekliyoruz. Şimdi yıkıyoruz. Şöyle biraz şöyle alıp şöyle altlara üstlere şöyle yıkıyorum. Aynadan da kendime bakıyorum tabii ki. Şöyle.
Aa!
Git sabunla. Gözüne geldi galiba.
Aa, gözüne kaçtı lan.
Benim de burnuma kaçtı. Ay, burnuma girdi. Su benim burnuma.
Ha.
Ve bu kadar. Yıkandı mı? Evet. Yok, hala devam. Şöyle yüzümü yıkıyorum ve İkra havluyu alabilir miyim? Havlumu. Şöyle ellerimi de şöyle sileyim. Daha yapacak çok şey var. İkra şimdi e, şey taraklarımızı getirir misin?
Tamam. Hadi.
Arkadaşlar geldi kardeşim ve böyle çıkartıyorum. Tarağımı alayım ben. Böyle ah çok acıdı. Şöyle kollarımı da sileyim. Şöyle ah çok kötü. Ah.
Ben nasıl?
Neden sıkıyorsun ki? Kulaklığına bir şey olmasın. Dikkatli ol bak, kulaklığını getirme sakın.
Nereden kulaklığını çıkardı?
Öbürünü peki? İkisini de çıkarttın mı?
Ne?
İkisini de çıkarttın mı?
Şunu mu?
Hı hı.
O çıkar.
Şöyle saçlarımı göstereyim. Ya da göstermeyeyim. Problemi, problemi, saşıda.
Böyle. Benim işim bitti. Ya da birazdan mı tarasam? Ben bunu yerine koyup geliyorum. <laughs> Geldim. Şimdi bunları geri takıyoruz ve şöyle takayım. Şöyle ve takalım. Ama en sevdiğim kısmına geldik. Aa, kulağım kaşındı. Bakalım kulağım temiz. Ah.
Şimdi ben bakıyorum. Ay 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 ay.
Yok, kulağım tertemiz. Getireyim. Çöpe atayım. Şurayı kapatayım İkra. Niye kapatmadım ki? Hı? Kardeşimi bekliyorum. Kulaklarını temizlesin o da.
Tamam.
Şöyle. Bu ne? Bu ne? Bilmiyorum bunun ne olduğunu.
Ay pantolonum ıslak.
Şimdi şöyle. Benim de buralarım ıslandı bak.
He.
Şimdi en sevdiğim kısım krem. Krem sürmeye bayılıyorum.
Ay.
Bugün ikinci kez bakım yapıyorum. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Canım çok istedi. İkra al çabuk. Yarısını kardeşime, yarısını kendime koydum. Ay, kapağını unutuyordum yalnız. Şöyle biraz şöyle, biraz böyle, biraz böyle. Burasını da sürelim gitsin artık. Ellerime de birazcık yaydırayım. Buraya hiç gelmemiş ama neyse. Böyle yaydıralım böyle. Şuraya biraz getireyim. Heh. Böyle.
Gözlerinize gelmesi.
Seviyorum sizi arkadaşlar. Like atmayı unutmazsanız sevinirim. Like, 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 like. Şöyle. Ellerimde böyle ben nedense krem olmasından nefret ediyorum dolayısıyla. Dolayısıyla pardon. Şöyle ellerimi de yıkıyorum. Her yerim ıslandı yalnız. Neyse arkadaşlar. Bugün bakım videomuz sona ermiştir. Lütfen like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.